Müjdat Bey, yaptığım kitle analizi sonrası reklam modelimizi daha çok fokuslamak istediğimiz ortam on sekiz.
Oğlum kitle mitle ne diyorsun ya? Sence nasıl yapalım Ercan?
Oluşturduğum reklam modelinde daha çok diğerlerinden farklı yönlerimizi vurgulamak. Örneğin antibakteriyel oluşumuz.
Ya farkını ya. Of, Özüm Hanım reklamı sen yapacaksın. Sen olsan nasıl yapardın?
Sulukta şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bu bitince tekrar doluyor galiba. Bu az rastlanır bir şey.
Ya samimi söylüyorum zehirsin kadın ya. Oğlum siz ne okudunuz lan?
Ben İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Tanıtım mezunuyum. Ben reklamcılık mezunuyum.
Yeşim Hanım kov bunları, siktir gitsin, bir daha gözüm görmesin şunları.
Biz neyi yanlış yaptık anlamadım. İyi gene altı ay çalıştık canım şükür. Bir de bundan yudum yudum içiliyor. Normalde shoulder shoulder yani dökülür falan üstte.
Shoulder derken şaldır şaldır dökülüyor onu diyorsun sen.
Bir de herkes soruyor, inanır mısınız nereden aldın nereden aldın diye.
Esnaf mı?
Ya efsane bilmiyorum ama bir tanesi mesela çocuğunu kesecekti söylemezsem üstümdekini nereden aldığını.
E kesti mi?
Yok. O koç kesti sonra. Ay ben hikayeleri karıştırdım. Bu başka bir şey.